Hop.
Sen Rasim Hoca'nın oğlu musun?
Ne olmuş?
Rasim Hoca sana Ramiz Karaeski'den bahsetti mi?
Ne yapmam gerek onu söyleyin bana.
Şşş. İzin verin. Söyle.
Kulağına söyleyeceğim.
Tamam. Vaktiydi. Mehmet, benim veresiyeleri çıkar. Hepsini. Borcum kalmasın.
Bekliyorum. Dün net bir cevap vermediniz. Ama vermeniz gerek. Ben kendim ortaya koydum çünkü.
Senin kaybedecek bir şeyin yok ki. Cengiz'in arkadaşlığı dışında.
Onu da pek iplemiyormuşsun zaten.
Asıl bizim kaybedecek çok şeyimiz var.
Cengiz sağ olsun, onları zaten kaybettin Eyşan.
Sen bizden arkadaşımızı satmamızı istiyorsun.
Evet.
Satmamızı.
Olmaz mı? Prensip olarak reddettiğim bir şey mi?
De ki olmaz dedim. Anladın değil mi? O zaman senin peşine düşerim.
Zaten peşimde değil miydin Ali? Zaten beni öldürtmeye çalışmadın mı?
Deneye deneye öğreniyor insan.
Alelade birinden bahsetmiyoruz. Cengiz bu.
Biliyorum. Senin kocan, onun kardeşi, benim de arkadaşım. Böyle söyleyince ne kadar korkunç geliyor değil mi? Ama aslında nasıl da doğru. Üçümüz de mutlu olmayı hak ediyoruz. Parmağımızın ucunda. Arada bir Cengiz var. Ama tabii Cengiz'e bu yapılır mı? Cengiz bunu hak etmiyor diyorsanız...
Geceye kadar kararınızı verin. Yerini ve zamanını söyleyeceğim.
Ateşle oynuyorsun.
Evet. 12 sene oldu. Artık öğrenmişimdir inşallah.
12 sene. 12 senede hiçbir şey mi değişmez lan? O zaman da böyle basmıştım seni. Cengiz'le. Hatırladın mı? Nasıl bir kara dul çıktın lan sen? Babandan diyorduk ama sendenmiş.
Ali, bu hayatta hesap vermem gereken son adam sensin. Sen de ben de çok iyi biliyoruz adam öldürmeye nasıl ikna olduğunu.
Ben ne yaptıysam kendim için yaptım. Hani sen Bahar için yapmıştın? Nerede Bahar? Yoksa bu da mı onun için?
Şimdiye kadar her şeyi Bahar için yaptım be Ali. Bunu da kendim için yapıyorum. Tamam mı?
Bu kadar çaresiz miyiz lan biz? Aynı şeyi tekrar yapacak kadar zavallı mıyız? Başka bir yolu yok mu ya istediğimizi almak için?
Belki de vardır.
Bulalım. Bu gece olmadan bulalım.
Bir şey var ya bunun kafasında. Ali de planlıyor bir şeyler. Kesin.
Her şeyimizi bunların cevabına yatırmıyor muyuz?
Biraz öyle.
Hayır derlerse intikam planın çökmüyor mu?
Sen hani bugün dönüyordun eve?
Yarın. Yarın döneceğim. Hele bugün bir geçsin.
İşin gerçeği şu. Hayır derlerse her şey, her şey boşa gitmiş olur Kamil. O yüzden hayır dedirtmeyeceğiz.
Nasıl yapacağız onu?
Eyşan'ın kanına girdim. Ortalıkta olursam onun seçimini etkilerim. Ama Ali'nin bir kumarhanesi var artık. Cengiz gibi değildir o. Onun derdi oyun kazanmak değil. Oradan güç alacak. O gücü elinden almadan zor.
O zaman da dayı giriyor devreye.
Evet, hesapta öyle. Ama küçük bir problem var.
Neymiş?
Dayı ortada yok.
Selamun aleyküm.
Merhaba. Aleykümselam.
Dayının da size selamı var. Ben onun elçisiyim ama sözüm onun sözüdür. Dayıyı hepiniz canınızdan çok seversiniz. Baba yerine büyüttü. Kardeşlik etti. Az beladan kurtarmadı sizi. Borçlu hissetmeyesiniz diye bir gün bile lafını etmemiştir. Ama eğer bir borç varsa... Ben bugün burada onun adına tahsilata geldim.
İyi hoş da bir şey mi oldu Ramiz kardeşime? Söyle, nerede dayı?